Ankara Üniversitesi Öğrenci Konseyi'nin düzenlediği Efes İzmir Kültür Gezisi 27-29 Nisan tarihleri arasında gerçekleştirildi. İlk durak Pamukkale travertenleriydi. Eğlenceli dakikalar geçiren gezi ekibi daha sonra Laodikya Antik Kenti'ne geçtiler ve tarihte küçük bir yolculuğa çıktılar.
Gezi çok eğlenceli gidiyor. Yani biz daha önce Çanakkale'ye de geldik. O da çok güzeldi. Yolculuk ayrı eğlenceli. Gezdiğimiz yerlerde. Zaten gruplar hiç birbirini kaybetmiyor. Hep beraber. Yani yeni insanlar da tanıyoruz. Gördüğümüz yerler de çok eğlenceli. Güzel gidiyor.
İlk günün son durağı ise Didim'de konaklayacakları oteldi. Arkadaşlarımız otelde hem dinlendiler hem de bolca eğlendiler. Öğrenciler sabah yaptıkları kahvaltıdan sonra Efes Antik Kenti'ne doğru yola çıktı. Efes'e ulaştıklarında rehberler eşliğinde gezilerini tamamladılar.
2 gündür yoğun bir programımız var. Öğrenci arkadaşlarımızı birçok kültürel yere götürdük. Eğlenceli geçiyor. Hem tatil hem kültürel anlamlı geziler yaptık. Güzel oldu.
Ankara Üniversitesi bu programı düzenlemesi öğrencileri kaynaştırmak için olduğunu düşünüyorum. 350 tane öğrenci getiriyoruz buraya. Yani çoğu birinci sınıflar yoğunlukta olmak üzere. Yani öğrenciler kaynaşıyor. Bundan sonra da zaten sürekli görüşüyorlar. Biz bunların geri dönüşlerini alıyoruz öğrencilerden.
Ekip serbest zaman için İzmir merkezdeydi. Eğlenceli zaman geçiren üniversiteliler daha sonra Ankara'ya doğru yol aldılar.